Two behind you.
Your rest.
Wait left. Run dive kaldır.
Nice.
We don't have economy bro. We don't have economy.
Nice.
Mixer is... Oh, no, no, I am... I can't take it.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca.
Cross koyuyorum, site tutmaya çalışıyorum. Koşsana, fight yap işte ama.
Çekilin yolumdan.
Omun ultisi backside'de side vardır. Tek abi.
One minute.
Bir düşman kaldı.
Last me peeling maybe. The main.
Döndüm.
Bir tane daha Sage. O da.
Ha yakın sol. Helal lan sana. Nice.
one hundred twenty.
Go ahead, go ahead.
Sorun çözüldü.
Almost, it's T P'd elbow somewhere.
Kafes tetiklendi. Dolduruyorum.
Minus eighty on on top.
Çok doğru.
Spike'ı yerleştirdim.
C T already.
Kameram
Bir düşman kaldı.
Minus eighty.
Kanka!
Sağda abi.
Under.
Sol.
Door one. Rezillik.
Pregini de sikeyim, maçını da sikeyim, turnuvasını sikeyim. Ben böyle oynayacağım.
Ayakta kalan son.
yüz on vurdum. Yobu bir can, yobu bir can.
Aslan lan bu. Oo.
Bir can o, bir can o. Bir can, bir can.
Oo,
Ananı sikeyim. Sen nesin yavaş.
I'm blind B now.
Çanta yolda.
Last two players are spotted middle. Aferin sana lan. Aferin lan sana.
Ace, ace.
Onu da vur. Ah.
You didn't let me.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Hayır hayır kabul etmiyorum.
Gel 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 gel. Çabuk gel.
Smokeçi boş. Ne oluyor ya? hayır hayır kabul etmiyorum, kabul etmiyorum, kabul etmiyorum.
Çabuk gel, çabuk gel, Al, al. Al çabuk al. Flash'ını açtım.
Allah!
Çok iyisin. Helal, devam.
Helal lan sana.
Ey.
Emcük attın ona da. Körüm var bir tane.
Gözlerini kapatalım.
Soldaki yaklaştı biri. Os! Oh! Kapattı kendini. Aldın oğlum sen de.
O ne lan?
Helal lan sana. Helal lan sana.
Bir de üstüme pushluyorlar. Yavşaklar. <laughs> Siz siz hiç Doğuş Şerifi ve Hellian Aim'i duydunuz mu yeğenlerim?
Oğlum, doğdu.
Ver lan Spectre'ı, kölelerim.
Kes lan racon. Kes.
Yok lan, öyle her şeye racon kesmeyiz.
Kes, kes.
Bu racon
Köle basacağım böyle. Amına koyarım.
Sana öyle basacağım işte. Gönder lan drone'unu it.
A'da düştü. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Oyun öğrenin biraz amcıklar. Biraz oyun öğrenin.
Lan, dur lan böyle aferin taşı bizi orospu evladı.
Bak sikerim.
Get out of my way. One down.
Dön oğlum dön.
Spike down B. One enemy remaining.
Go for the ace, bro.
Ne yapıyorsun Berra? Smoke'tan falan vurma bari.
Bir düşman kaldı.
Last one city.
Daha da kalmadı.
Ne yaptın lan?
Ağızdalar şu an. Girmişler.
Spike A'da düştü.
Short'ta biri. Short var biri.
Yeri nokta. Yeri. <laughs> Harbiden öyle oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel, güzel.
Bir düşman kaldı.
Oy oy oy. O ben kız gördü galiba.
Harbiden.
Neler diyorsun sen ya? Twitch'i
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Aptal ne yapıyorsun aptal?